Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi iyidir. Bildiğiniz üzere Whey Protein çekilişim var. iki bin aboneye ulaştım ve sizler için Whey Protein çekilişi düzenleme kararı aldım. Ee, öncelikle videoya başlamadan önce Genrise markasına çok teşekkür ediyorum. Ee, kendilerinin katkılarıyla bu Whey Protein çekilişini gerçekleştirdim. Ee, çekiliş sonucunda kazanan kişiye Whey Protein Instant iki bin yüz çikolata aromalı Whey Protein'i verilecektir arkadaşlar. Ee, çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Hemen videonun altında bulunan Google formunu doldurmanız gerekiyor. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ve yine aşağıda bulunan Facebook sayfamdaki görseli arkadaşlarınıza paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu üçünü yaptığınız takdirde çekilişe katılabileceksiniz. Ve çekiliş sonucu on sekiz Kasım iki bin on beşte belli olacak. Bakalım, ben de bekliyorum kim kazanacak acaba? Herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. İleriki videolarda, ileriki abone sayılarımda atıyorum beş bin olur, on bin olur. Daha farklı çekilişler yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü biz sizlerle büyüyoruz. Burada sizin yaptığınız işler önemli benim için. Sizin verdiğiniz tepkiler, sizin bana geri dönüşleriniz, feedbackleriniz önemli. O yüzden hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Kanalı kurduğumda hiç böyle bir sonuç aşağı yukarı beklemiyordum. Sizler sayesinde büyüyoruz. Sizlere teşekkür amaçlı Whey Protein kampanyası düzenlemek istedim arkadaşlar. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere.